Sıcak bir yaz akşamı, dalgın, yorgun, hayallerimde seni bekliyorum. Serin meltem rüzgârları eşliğinde, masmavi bir deniz kenarında, kurşunlara göğüs gerdiğim, sevgini siper ettiğim, kekik kokulu korku dağları geliyor aklıma. Karanlık mı karanlık? Yarısını bulutlara saklamış, ay ışığında sevgine sarılıyorum. Özlüyorum. Olsun diyorum. Bir gün nasılsa bir gün diyorum. Ve ben hala seni bekliyorum. Ben hala seni seviyorum. Hala seni. Şiir Ege Deniz. Yorum Sernil Destina.